Evet, şu anda antrenör arkadaşlarımız paten kayamıyorlar. <laughs> Paten kayamıyorlar yalnız. Evet. Evet, Burcu hocam hariç. Şimdi ben öğrencilerimizi takip ediyorum. Bırak hocam ellerini. Hadi Emir yakala onu. Efe yakala hadi. Hadi yakala. Aferin size. Hadi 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 hadi. Evet. Emir hadi devam devam. Eli tutma. Eli tutma. Evet, şu anda öğrencilerimiz birbirlerine yardımcı oluyorlar. Heh. Hadi devam hadi devam hadi devam. Emir gel bana doğru. Emir.
Kalk bakalım.
Evet hadi bir daha bir daha bir daha. Gel yanıma gel. Benim elimden tut. Gel. Gel. Hop.
Kalk bakalım. Kalk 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 kalk.
Niye düşürüyorsun?
Düşürme çocuğu. <laughs> Devam.
Hadi gel Emir gel.
Efe gel buradan. Efe dön.
Emir'in kayışa bak. Hocam şunu sana vereyim de Emir'le beni çeksene. Devam ediyor şu anda, çekiyor kamera.
Tamam.
Emir gel. Emir gel. Neden? Gel yanıma gel, yakala beni. Emir beni yakala.
Emir öğretmen.
Emir. Buradayım. Gel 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 yakala beni. Yakala beni. Emir. Emir. Gel yakala beni. Hadi bırak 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 yakala hadi. Hadi yakala. Hadi yakala. Efe gel buraya. Emir hadi, Emir hadi. Gel buradayım buradayım buradayım. Dön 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 dön. Efe gel yanıma. Efe gel yanıma.
Efe dön.
Efe hızlı. Hadi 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 bakayım yakalayabilecek mi? Hadi bakalım buradan geçiyoruz gel. Gel. Evet bak buradan geçiyorum bak buradan geçiyorum. Buradan geçiyorum. Gel.
Efe arasından.
Evet Enes Hoca kayamıyor. Hadi gel Emir gel. Yakala bizi hadi. Hadi yakala bizi. Benim elime benim elime. Benim elime. Heh. Hadi gel. Gel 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 gel. Hop. Aferin benim paşama. <laughs> Nasıl gidiyor ya, hoşuna gidiyor. Hadi. Hadi. Hızlı hızlı hadi herkes ayak vursun. Hadi Emir. Emir ayak vur. Emir ayak. Aferin size be. On bonus puan. Oğuzhan geç o aradan. Oğuzhan geç o aradan.
Efe dön. Efe dön hemen. Dön, suya girme. Gel buradan. Takip et beni.
Şeye dikkat et. Kumruya dikkat et. Hadi Emir gel. Gel yakala beni. Gel yakala beni. Hadi. Hadi hadi yakala, hadi yakala. Bak elim burada. Elim burada. Hop. Hadi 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 yakala yakala yakala. Hani nerede yakalayamadın daha? Hani daha yakalayamadın? Hani yakalayamadın daha? Hadi yakala yakala yakala, Emir buradayım. Emir buradayım, gidiyorum ben. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Gel hadi gel yakala beni. Emir dur. Heh, suya girmeyeceğim. Hadi yakala.
Efe gel, takip et beni Efe. Gel arkamdan. Dön hemen.
Hoppa. Gülüşe bak, yakaladı ya. Hoppa. Hadi bir daha.
Efe gel.
Gel. Efe gel. Aferin size be. On bonus. Hadi herkes çöksün bakalım. Çök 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 çök.
Eğil Efe, eğil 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 eğil.
Eğil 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 eğil.
Efe eğil.
Hadi eğil.
Efe buradan.
Aferin size. Emir beni çekiyor şu an. Hadi çek beni. Çek beni götür.
Efe eğil.
Hadi çek.
Aferin. Kalk.
Tamam hocam.
Kapatayım.
Heh.
Kapatıyorum.
Gidiyor, ha? Hadi bakalım.
Kapatmam herhalde. Efe gel buradan.
Evet şimdi Oğuzhan'la Oğuz